Neden olmasın dedim, inandım ve başladım. Bundan yaklaşık yirmi yıl önce pıtı pıtı gezen bir Elif varken Türkiye'ye ilk defa podoloji mesleğinin eğitimini vermek için bir hocanın geldiğinin duyumunu aldım. Hemen yola koyuldum. Araştırmalar yaptım. Türkiye'de henüz podoloji mesleği yoktu. Bunun için uzun bir süre eğitim almam gerekiyordu. Çok zaman vermem gerekiyordu. Ve tabii ki yeni bir şey olduğu için de oldukça da benim için genç yaşımda masraflı bir eğitimdi. Ama neden olmasındı. İnandım. Tabii ki negatif yanları vardı. Bu eğitimi aldıktan sonra çalışabileceğim, işe girebileceğim, para kazanıp hayatımı idame ettirebileceğim hiçbir yer yoktu. Ama inandım, yaptım, başardım. Bugün buradayım. Hangi yollardan geçtim? Web sitemizde hakkımızda kısmında bize ulaşabilirsiniz. Bütün gençlere sesleniyorum. Önce inan, yola çık ve başar.